babam. Asiye'm, Asiye kızım hoş geldin. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim baba, sen nasılsın? İyi, ben de iyiyim. <laughs> ne bekliyorsunuz? Haydi, insenize. Niye geldik buraya? Hastane istemedin ama o parmak öyle kalmaz. Osmanlıca anlar kırıktan çıkıktan. Haydi, Selamun aleyküm Osman Hocam. Aleykümselam Deli tayri. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk Osman Hocam. Daha bir içeri girsek. Girelim. Sen de hoş geldin kızım. korkma. Ya Asiye, sen bu genç delikanlıyı çıkar bakayım bahçeye dolaştı biraz da. Gel de babam iyi etsin annenin elini. Ben annemi koruyacağım bir tanem. Biz seninle ne anlaşmıştık? Sen büyüyene kadar kurmuş ben de. İyiyim ben, korkma tamam mı? Hem belki bahçede vahşiyatlar vardır. Gerçekten mi? Hı hı. Bakmadan bilemezsin. Gel arayalım. Bitirelim şu işi. Kırıkları yerine oturtmam lazım. Parmaklarım çok şişmiş. Canı yanacak. Ben dayanırım. Yapın. Ya inat etme. Böyle çok acır. Gel hastaneye gidelim. Gerek yok. Alışkınım ben ne kadar alışkınsın. Dua ediyorsun. En iyisi. Bugüne kadar pek işe yaradığını görmedim ama... ...ben yine de ediyorum. Bak kızım ben sana bir şey diyeyim mi? Allah dua eden kullarına üç şekilde cevap verir. Evet der, işte durnu verir, hayır der, daha iyisini verir. Bekle der. En iyisini verir. Ay ben böyle Acaba buralarda var mı Durat? Aa işte orada at. Esekten muşa. At değil, eşek o. Hiç mi görmedin? <laughs> e tabi. İstanbul gibi şehirde nerede göreceğiz? <laughs> Yarın sabah gelmelisin. Bu şişirmezse doktor gerek. Yoksa kangren olur. Gelemeyiz. Bizim birazdan gitmemiz gerekiyor. Hiçbir yere gitmiyorsun. Gidiyorum. Gitmiyorsun. O elinin iyileştiğini göreceğim. Ondan sonra gideceksin. Anne iyileştin mi? İyileşmedim de. Belki de inadım yüzünden hiç iyileşmem de. Belki kangren olurum da Çünkü beynim kangren olmuş de. Doğru konuş. Anne. Acıktın mı sen koçum? Akşamdan beri aç acık. Tabi acıkmıştır. Hadi gidelim de kahvaltı edelim. Haydi. Gel anneciğim. Şey... Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Amin kızım, cümlemizden. Allah'a emanet ol babacığım. Asiyem benim, sen de Allah'a emanet ol. Sağ ol, sağ ol. Şimdi sormayacağım ama... Sonra uğrar bir çayını içerim Osman Hoca'm. Çok sağ ol. Senin kanın deli akar Tahir. Dikkat et, o delilin, mazlumun canını yakmasın. Yakmaz hocam, yakmaz. Benim kanım benden başkasını yakmaz. Lan nerede görülmüş Karadeniz'in bir tek kendini yaktığı? Deli uşağım ya. Ebizu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.